Merhaba çocuklar. Vücudumuzda yaşadığımız bazı olayların nasıl meydana geldiğini gelin birlikte öğrenelim mi? Mesela neden gıdıklanırız? Vücudumuzun bazı bölgeleri daha hassas ve sinir uçları açısından daha zengindir. Nereler mi? Örneğin koltuk altları, ayak tabanı, kaburgalar ve karın. Bu bölgeler uyarıldığında sinir uçları beyne bir sinyal iletir. Beyin de onu yüksek sesli bir kahkahaya dönüştürür. Bunun istemsiz bir tepki olduğunu söyleyebiliriz. Yani karşı koymak elimizde değildir. Dikkat ederseniz genellikle gıdıklandıktan birkaç saniye sonra gülmeye başlarız ve yaklaşık bir dakika boyunca devam ederiz. Ama gıdıklama süresi uzarsa iş eğlenceli olmaktan çıkıp rahatsız edici hale gelebilir. Dilerseniz birinden sizi gıdıklamasını isteyin ve bir bakın bakalım durum gerçekten de böyle miymiş? Ya da neden koşarken kollarımızı sallarız? Kol hareketleri dengeyi sağlar. Kollarımız sadece koşarken değil, yürürken de sallanır. Dikkat ederseniz sağ kol sol bacakla, sol kol ise sağ bacakla birlikte hareket eder. Böylece dengemizi kaybetmeyiz. Koşarken bunun yanı sıra başka şeyler de meydana gelir. Kolların dönüşümlü sallanmasıyla ortaya çıkan ivme, harekete yardım ederek bütün vücudu sürükler. Başka bir deyişle vücudu ileri doğru iter. Bütün bu hareketleri yöneten merkezi sinir sisteminin kafamızın içinde bulunan bir parçası olan beyincik olduğunu biliyor muydunuz? Kaslarımızı eş zamanlı hareket ettiren, dengemizi korumamızı sağlayan ve bütün hareketlerimizi koordine eden beyinciktir. Ya da su şırıltısı duyunca neden çişimiz gelir? Kimi zaman banyo musluğunu açmak bile sihirli bir şekilde çişimizi getirebilir. Araştırmacılara göre bu bir şartlı reflekstir. Çocukluğumuzdan beri sifonun sesiyle işeme arasında bağlantı kurmaya çalışmışızdır. Yani zihnimizde Pavlov'un köpeği diye adlandırılan durum gerçekleşir. Rus bilimci Ivan Pavlov, yiyeceği anımsatacak bir sinyal aracılığıyla köpeklerin ağzını sulandırmanın mümkün olduğunu kanıtlamış. Deneyinde kullandığı köpeklere zil sesi eşliğinde et veriyordu. Bir süre sonra köpekler zil sesiyle yemeği bağdaştırdığı için zil sesini, hatta sokaktan gelen çan seslerini duyar duymaz ortada et olmasa da salya akıtmaya başlamıştı. Bazen su sesi duyduğumuzda çişimizin gelmesinin sebebi yine bu şartlı reflekstir. Vücudumuzda başka bir özelliğimiz, mesela ağlamamız. Neden ağlarız? Hayal kırıklığı, sevinç veya korku gibi güçlü duygular hissettiğimizde genellikle ağlarız. Bu durum gerçekleştiğinde beyin sinir sistemini uyarır, o da bir dizi tepkiyi harekete geçirir. Nabız yükselir, soluk alıp verme ritmi değişir ve gözyaşı bezleri gözyaşları akıtır.
Böylece ağlama süresi başlar. Ağladığımızda gözyaşı gözün köşesinden dışarı süzülür, göz kapaklarının iç yüzünü kaplayan zar boyunca akıp sonunda burun boşluğuna ulaşır. Bu yüzden ağlamanın çoğu zaman tipik burun çekme ile bağlantılı olduğunu görürüz. Bir başka değişik olayda buluşmak üzere. Hoşça kalın.